Gibi bir şehir arkadaşlar.
Ne?
Neden?
He.
Böyle pış gibi.
Uzungöl yapay mı?
He.
Ne yapar?
He.
Kanki burada bir hastalık o aslında, biliyor musun?
Efe Anagam aradı
Hmm.
O bir virüs.
vallahi dün akşam beni. Sen aramadın.
Ha, Uzungöl yapay mı?
Yeni, yeni yayıldı tabii.
Ha.
Ee, mesela şimdi Uzungöl yapay mı dediğin an karşıdaki insan o virüse kapılmışsa ne yapay?
Ne? Vallahi evet. otuz iki dakikada ben konuştum.
beş dakika olsun. beş dakika olsun. Sen niye bırakmıyorsun oğlum? Sen çekme ya.
Yani az dedikodu yaptık.
Seni istemiyorum amına koyayım. Ben buna konuşacağım.
Evet kardeşim.
Şimdi kardeşim.
Kuymak neden yapılay?
Neden yapamaz?
Ha, bu da mı bir virüs?
Bak bu da bir, bu ikinci virüs.
Ha, bağışıklık kazandık yani.
Bağışıklık kazandık. Bak şimdi bana merhaba.
Ee, bırak alsınlar en iyisi. En iyisi bırak boş ver.
Ee, güzel kızlar eklesin.
Rahatlarız.
İsminizi de söyler misiniz?
Ee,
Ayata.
<laughs>
Anlamı ne kardeşim?
Karşım şamanizm inancına göre göğün altıncı katındaki tanrı.
Aha, en güzel. Evet, kameraya bakarak söyler misiniz? Ha.
Tanrı.
Bir de ey baba anlamı Emirhan.
tamam. Tamam be boş ver boş ver.
<laughs>
İşte gel gel.
Ee, Kürşat
Gel kanka, vlog çekiyoruz gel.
evet. Ben ben
Vlog bu kadar uzun olmuyor ki ya.
Olsun. Bizde böyle.
Fark ederse kahrolayım.
Ee, Trabzon diyorduk en son. Trabzon nasıl bir şehir?
Evet, ülkü ocakları. Ülkü ocakları.
Trabzon güzel şehir, milliyetçi şehir. İki tane G geldi bana ama ondan hariç kötü bir olay yaşamadım.
Hangi? Olsun.
Evet, kameraya bakarak ülkü ocaklarını yorumlayabilir misiniz?
Ülkü Ocakları doğduğum, büyüdüğüm yerdir. Çocukluğumun geçtiği yerdir. Bu davadan da vazgeçmem.
Acaba ülkü ocaklarında soba yaktınız mı hiç?
Ülkü Ocaklarında yeni nesil e, kaliferleri geçti.
Ha, kalbi. <laughs> Pekala, bir şey daha sorabilir miyim? Ee, ülkü ocaklarında hani çay dağıtma olayını kim yapıyor?
Çay dağıtma olayını neferler yapıyor.
Hmm, peki. Teşekkür ederim yorumlarınız için.
Sağ olun.
Onları da kanki.